Kim bir oruçluyu iftar ettirirse diyor. Evet. Bütün günahlar için mağfiret hasıl olur. Evet. Yani geçmiş günahların siliniyor. Zaten ahiretteki bütün bela dünyada da gelen hastalıklar, kıtlıklar, kuraklıklar, aile huzursuzluğu, hanımın evet. isyanı veya kocanın serkeşliği. Öyle ya adam gidiyor evet. içkiye şuraya buraya kötü yola düşüyor. Kadın evet. mahvoluyor. Bütün bunlar günahlardan oluyor. E şimdi kadın günah işlese kocasını Allah başına musallat ediyor bela diyor. Evet. Adam günah işlese karısını kuyunu bozuyor Allah musallat ediyor evli Allah öyle buyurdu. Ben zaten günah işlediğimi e, efendim hemen anlıyorum diyor. Niçin diyor eve geldiğimde hanım diyor aksilik yapıyor diyor. Aksilik yaptığı anda hemen diyorum ya günah işledim. Çünkü hayvanını aksilik yaptırır diyor bineğini. Yani o zaman tabii at e, katır falan kullanıldığı için binek aksilik yapıyor. Ulan durup duran binek niye bana bunu yapıyor? Bir mesaj geliyor mesaj yani. Mesaj geliyor yani. aslında. Evet. Şimdi araba Araba bozuluyor. E şimdi bunların hepsi ve evet. ma sabetum kum musibetin fe bima kesebet dedik. Başınıza gelen her musibet ellerinizle işlediğiniz işte, günahlarınızdan oluyor. E bu ayet e daha sen ne delil arıyorsun evliya Allah'ın sözü o ayete dayanıyor. O zaman e, bütün günahların affı demek yani bir oruçluyu iftarla. Hı. Yani tek bir kişiyi bile olsa belli o kişi 100 kişi demiyor. Saimen diyor. Bir bu en ednası yani. İftar ettirir şöyle. Ve ve Boynu da diyor cehennemden azat edilir. Allah. Şimdi bak berat gecesi uğraştık berat alalım işte cehennem. Bak, bak bir oruçluyu iftar ettirmekle diyor e, boynu cehennemden azat edilir diyor. E, Sahabe-i kiram çoğu fukara diyorlar ki ya Resulallah bizim her birimiz bir oruçluyu evine çağıracak. Veya evinin dışında mescide getirtip iftar ettirecek. Onlar iftardan böyle bir iki çeşit de yemek düşünüyorlar. Hı -hı. Ee, böyle bir imkana sahip değiliz. Buyurur ki, yoktur illa sevabını bir daha söyleyeyim de öbürünü, yani hepsi bir olsun. Yine buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Ben <laughs> sahiben kimdir oruçluyu, e, oruçluya iftarlık verirse diyor, iftar ettirirse diyor, melekler onun günahlarca istiğfar ederler diyor, ve safa'u Cibril leyletel kadri. Kadir gecesi Cibril zaten inecek, bütün Müslümanlara selam verecek. Yani bazı tabi e, işte, sihir gibi, heykel bu, bulundurmak gibi falan. Bazı ameller, bunu tabi Allah muhafaza men ediyor evet. ama ekseri Müslümanlarda bu durum yok. E, Cibril, e, efendim, onunla musafa Kim bir oruçluyu iftar ettirirse diyor, ee, Safa Cibril ile Eletel Kadir Kadir gecesi Cebrail Aleyhisselam onunla musafah eder. Bak şimdi Allah Allah. umumi Müslümanlara var ama bir oruçlu iftar ettirene Cibril seninle musafah eder. E Cibril seninle musafah ederse daha cehenneme girer misin? Veya cehenneme girecek adamla musafah eder mi? Yeah. Şimdi bu çok büyük bir sevap iftar et. İşte, Haydar burada kampanya yapmış hmm. işte efendim Yemen ne kadar muhtaç bir coğrafya. Yeah. ile Aç, aç bir ilaç hakikaten aç bi da bir ilaç diyorlar tabii de Farsçası hmm. bir ilaç yani hakikaten ilaçsızlar yani. Her türlü imkanlardan evet. uzaklar. Ondan sonra Filistin. Yani Yahudi'nin elinde muhasara altında bir şey girmiyor yani. Evet, bir hayır yani. girmiyor. Haydar'ın imkanlarıyla işte de. efendim, Kızılay'la da birlikte çalışmaları var vesaire. E, çünkü ittifak istiyor bazı işlerde yurt dışında Elbette. yardımlaşma usulüyle ama kendileri denetiminde, kendileri adam gönderip başında Hı. takip ederek. Hı. Öyle ben sana verdim, sen dağıt. Öyle de olmaz. Çünkü insanların malı Allah'ın Celle, Celle takibindedir, mesul olur Haydar yöneticisi. Onun için o mesuliyeti müdürlük olduklarından dolayı ben bakıyorum yani şeylere, programlarında. illa başına takipçi, evet. o denetimci yani o diğer yardımcılarda olabilir ama bazen. Hı. O illa kendisi götürüyorlar evlere kapılara falan. E şimdi tabii ki, koronadan önce görüyorduk zaten resimleri. De, bütün seriliyordu der yer. Evet. Efendim Somalide, Keşmirde, ya. efendim Filistinde, Suriye'de, zaman, Suriye'de evet. Suriye zaten dibimiz artık her yer Suriye oldu. Evet. E, dolayısıyla e, bütün bu e, sofralarda bir oruçlu iftar ettiriliyor. Hepten de yani. E, karnı da doyuruluyor. Hı. E şimdi burada bunu gönderen adam işte kaç lira bilmiyorum şu anda. Bir Hemen soralım bedeli. Mehmet abi. Hocam şöyle, bir iftar ettirme bedeli 10 TL. 2-3 tane de ülkede farklı 15 TL. Ama biz onu SMS ile kolaylaştırdık. E, bağışçılarımız, gönüllerimiz iftar yazarak veya DSV sofrası yazarak 14-66'ya bir SMS gönderdiğinde zaten bir iftar ettirmiş oluyor. 10 TL yani başlamış SMS'de oluyor. Çok kolaylık oldu. Tabii 14.66 yani yazıyor, yazıyor gönderiyor. Yani evet. Şu gece sadaka verin buyuruyor. Şu günün orucunu evet, evet. kabul için sadaka verin. Ya diyorum bak bu gece berat gecesi. Gece nerede gecesi? Bu beratta da söyledim. Güvendiğiniz kurumlara diyorum. Tabii her zaman Hayden ismiyle telaffuz demiyorum. Yanlış anlarlar da sanki sadece Hayder'e verebilirsiniz Hı -hı. gibi bir şey. Yani biliyorsun başımıza gelen olayları Hı -hı. yani bu Çarpık gazeteciler neler ediyorlar, her laftan bir mana çıkarıyorlar. Öyle bir mana çıkmasın diye tahmin ediyorum yani. Ama tabii güvenmeniz esastır diyorum yani. Hem kalbiniz mutmain olsun yani. Kalbin şüpheli işten Kaç buyurur şerifte. Şüphelendim bir olaydan, ben buraya yardım ediyorum ama acaba? La ma yeri ibuke, la ma la yeri ibuke. hadis, sana şüphe veren şeyi terk et, Hı. şüphe vermeyene geç diyor. Dolayısıyla insan kalbine bakacak, gönlüne bakacak, İstefti kalbe, kalbine danış diyor. Ve bunlar verir abi, yerine bu gider. Böyle gönlünden gelen tabi bu Viet Hayder Hayter değil benim açımdan. Evet. Herkes açısını bilmem ama yani ben Hayter'de bu şekil güveniyorum ama diğer bazı güvendiğim kurumlarda yok mu var? Hı hı. E, dolayısıyla sen burada hı hı. E, efendim e, şüphelenmediği şekilde bu SMS bunu kolaylaştırıyor. Oturduğun yerden, gecenin bir yarısı nerede mi sokak çıkmazı var ki? Hani eskiden gece yarısı bile fakir e, şeylerde Buluşurdu, fakir bir durumda belli evet, değil belediye evet. olsun biz isteyene verir, ütmünce efendim zenginliği Allah biliyor ama o istiyorsa verin hükmünce e, veriyoruz ama şimdi gece de çıkamıyorsun e, gündüz bile yasaklar var bazı günler dolayısıyla bu SMS işi kolaylaştırıyor Hı -hı. sen şimdi bir SMS atıyorsun 10 lira evet 10 lirayla sen gidiyorsun Keşmir'deki Somali bazı ülkelerde diyor 15 oldu falan evet. fiyat değişebilir 10-15 liraya diyelim efendim bir fakire e şimdi bu hadis-i neden bahsediyor? Hı -hı. Bir fakire. Bir fakir iftar ettirirse günahlar af olacak, boynu cehennemden azad olacak. E Cebrail Aleyhisselam Kadir Gecesi onunla musafaha edecek. Allah, Allah. Bu kadar büyük müjdeler. Evet. Dediler ya Resulallah, hepimiz iftar ettirecek kadar güce malik değiliz. Bu yurtu sevap, ala mezkat ile ben Allah bu sevabı bir yudum süte de verir, Allah, Allah bir yudum suya da verir. Şimdi teşvi görüyor musun? Bir yudum su, ya. Bir, e, yudum efendim, süt. bir yudum süt, bir tadımlık diyor mezka. Evet. Bir tadımlık yani tadımlık hani lıkır lıkır akmayacak da Hı -hı. ağzında bir Allah tadı Allah gelecek sütün yani. Islatacak ıslatacak. yani. Islatacak. Buna da verir diyor. E şimdi zaten 10 lirayla ıslatmayı geçtik yani. Bunun evet. içinde içme suyu var yani evet. o poşetinde veyahut da o yapılan ikramda. E, su, su var. Hı hı. Yudum değil yani kaç yudum bu su var yani. Hı hı. Kandıracak su var. Ekmeği yerken. E, evet. Babasıyla e, su olduğu için illa süt e, şartı yok. Belki şeye süt de ilave edilirse yani bugün bir, bir tarife onu bilmem. Ama su yani ev diyor çünkü. Hı. Ya o ya o yani ikisi birden şartını koymuyor. Bir e, içme suyu da olsa diyor. Hı. Bir tabii şerbet Arapçada yani bir bir kere içmek demek. Bir yudumluk onun için hı. mana veriyorum. Bir yudumluk suya da veriyor. Bir tadımlık süte de veriyor ve verecek Mevla buyuruyor. Onun için kanimet bilmek lazım. SMS'ler kolaylaştırdı. E sen nasıl gideceksin Somali'ye, Yemen'e ya? <laughs> Dünyanın Suriye'ye, Hut'a, şuraya, buraya, ne tehlikeli yerler. Her gün bir şeyler patlıyor. Allah muhafaza. İslam coğrafyası ateş altında. Bu sevabı alması lazım.